Arkadaşlar merhaba. Ee, Huawei MateBook D on altı laptop aldık. Ee, onun bir kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar kargodan bu şekilde geldi. Kutusu çok hafif. Aynen bu şekilde. Kutu çok hafif. Zaten cihazın ağırlığı da bir nokta yedi kilogram ağırlığında. Bir açalım bakalım cihazı nasılmış. Yani şuradan şöyle göstereyim barkodu vesaire. Burası bu şekilde Huawei MateBook D on altı Notebook. Modeli L F X. Ekranı on altı inç, RAM'i on altı gigabayt, depolama alanı beş yüz on üç gigabayt S S D, Intel i yedi on ikinci nesil işletim sistemi var. Bir de, e, harici ekran kartı yok arkadaşlar. Intel'in Iris model, e, grafik kartı mevcut, ekran kartı mevcut. Bu şekilde. Şurada ağırlığı iki buçuk yazıyor da, e, benim internetten baktığımda ağırlığı, e, bir nokta yedi kilogram olarak geçiyordu. Bir açalım bakalım. Arkadaşlar cihaz fiyat performans ürünü söylemek isterim. Arkadaşlar hemen şu dikkatimi çekti. Şunun şarj aletine bakın ya. Bir laptop olacak ve şarj aleti bu şekilde olacak. Gerçekten ilginç. Şarj aleti. <clears throat> Şarj aletinin kablosu Type-C. Bunlar benim lisanslarım. Evet. Arkadaşlar çok hafif. Bu şekilde paketlemesi vesaire. Rengi bu şekilde arkadaşlar. Uzay grisi diye geçiyor bunlar. Yeni nesil rengini bu şekilde yapmışlar. Huawei. Arkası vesaire bu şekilde.
Kalitesine de bakıyorum arkadaşlar. E, kalitesi gerçekten güzel. Hissiyatı güzel. Evet, on altı inç çerçevesiz ekran. Normalde, e, biliyorsunuz on beş nokta altı vesaire standart. Bu on altı inç arkadaşlar. Evet, hissiyat güzel. Açıyorum. Evet. Aydınlatmalı klavye mevcut. Ağırlığı bir nokta yedi kilogram. on altıya, o hızı arkadaşlar mükemmel ya. Öyle böyle değil yani. Hız var ya, uçak uçak. Hızı uçak gerçekten. Nasıl açıldı? Gerçekten gördünüz yani. Hızı mükemmel. on altıya on ekran oranı var arkadaşlar. Bakın zaten çerçevesi çok ince. on altıya on ekran oranı mevcut. Bakalım bir incelemeye çalışalım bakalım şöyle ilk başta gördüğümde. Evet, iki tane Type-C var arkadaşlar. Şunlar Type-C. Bir tane H D M I girişi var. Burası şarj. Şarj mı diyeceğim? Evet, şarj olabilir. Bir de burada iki tane U S B'si var. Bakıyorum başka giriş var mı? Oo. Arkadaşlar adamlar hoparlör girişini buraya yapmışlar. dört tane hoparlör girişi, girişi var. Mikrofon mu? Mikrofon. dört tane mikrofon var. Hoparlör girişi olarak yanlış söyledim arkadaşlar. dört tane mikrofon girişi var. Ben incelediğimde arkadaşlar, e, bunlarda üç yüz altmış derece ses desteği vardı. dört mikrofon sayesinde üç yüz altmış derece ses desteği vardı. Kamerasını Huawei buraya koymuş. Normalde Huawei kamerayı şuraya koyuyordu. Basıyordunuz direkt olarak yüzünüzü gösteriyordu. Çenenin alt kısmını. Ama şu an Huawei bir değişiklik yapmış. Burada kamerayı buraya koymuş. Ee, böyle birazcık da şu şekilde eğim vermiş, kavis vermiş. Güzel şık duruyor. E, bu kameranın bir özelliği var arkadaşlar. Toplantılara kamera takip özelliği var. Direkt olarak yani yüzünüzü, vücudunuzu sağa sola doğru hareket ettirdiğinizde, e, sizi takip ediyor. Bir de ayrıca burada şu power tuşunda, güç tuşunda parmak izi özelliği mevcut. Ama gerçi bunu kullanmayacağım ben. E, bir de touchpad'de çoklu dokunmatik desteği mevcut. Evet, şöyle bir bakalım, şöyle bir inceleyeyim. Evet, beş yüz on iki gigabayt S S D var. Yani üç parmakla, dört parmakla vesaire direkt olarak klavyenin, e, e, touchpad'in özellikleri mevcut.
Evet. on ikinci nesil iki nokta üç gigahertz, on altı gigabayt RAM, altmış dört bit işletim sistemi vesaire cihazda mevcut. İlk defa Huawei bir cihaz aldım. İlk defa kullanacağım. Ama şimdi bakalım nasıl bir performans vesaire göreceğiz. Bence bizim işimizi fazlasıyla görecek diye düşünüyorum. İlk izlenimim bayağı bir olumlu. Şöyle bir yeniden başlatayım. Bir hızını tekrar bir görelim. Güncelleştirmeler vesaire alıyor. Intel Core i yedi. Yani arkadaşlar izlenimim ilk başta şu an için olumlu. Yani cihazı ilk başta açarken hızı çok iyiydi. Şu an çok iyiydi. Bakalım şu anda açılıyor. Bakalım nasıl yapacak. Güncelleştirmeleri alıyor. Arkadaşlar bir de şunu belirtmek isterim. Bu cihazda Cat altı girişi yok. R J kırk beş yok. E, U S B'lerden dönüştürücüyle kullanabilirsiniz. Onu belirtmek isterim. Evet. Güncelleştirmeleri de aldı. Bakalım bir şarja takalım. Evet. Type-C girişinden direkt olarak şarj edebiliyorsunuz. Ya şarj aleti harikaymış. Gerçekten çok beğendim. Type-C'den direkt olarak laptopu şarj edebiliyorsunuz. Aynen. Bu şekilde. Arkadaşlar Huawei MateBook D on altı serisinin kutu açılımını gerçekleştirdik. Sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.